Herkese merhabalar. Yepyeni bir arka planda yepyeni bir video ile karşınızdayım. Burada elinizde videoda başlığını anladığınızı düşünüyorum. Ee, şimdi buradaki kağıtlara ben bazı kitap karakterlerini yazdım rastgele. Ve bunlarla e, bir tane video serisi vardı. Bayağı eskiden çok popülerdi. E, Öp, Öldür, Evlen. Şimdi bunu yapacağız. Bunun farklı bir, e, beğenilirse farklı versiyonunda ikinci serisi gelir. Hadi hemen çekiyorum üç tane. Çektim. Şimdi açalım. İlki Duygu, onun şeytanlarından. İzmir üç bin üç yüz doksan bir kilometre kitabından. Ve son olarak Defne Düşman Okullar. Şimdi hepsi de kız karakter. <laughs> Ne yapayım bilmiyorum ama. E, Duygu'yu üzgünüm, öldürürdüm. Yani zaten belki linç yerim bilmiyorum ama Alena'yı seviyordum ve ilk başlarda kitabı okurken Duygu'yu çok sevmiyordum açıkçası. Ee, sonradan biraz da empati kurdum diyebiliriz. Duygu'yu öldürürdüm, kusura bakma. Ee, İzmir'de Defne arasında karar verirsem, bayağı eskiden okuduğum kitaplar zaten, bir iki yıl önce. Ee, <laughs> İzmir'le evlenir, Defne'yi de öperdim diyorum. <laughs> Çok saçma bir şekilde üçü de kız karakter çıktı. Evet, devam edelim. Bir. Şunları ileriye koyacağım. Ha, bir şeyin içine attım. iki üç oldu artık. İki tane çektim. Evet, devam edelim. Şimdi açıyorum. Birincisi Işık, Sokak Nöbetçilerinden. İkincisi Çağlar, Çemberin Altında kitabından. Üçüncüsü de Ahmet Ayçöri kitabından. Ee, şimdi <laughs> hiçbirini öldürmek istemiyorum ama en sevdiğim iki karakter. Şimdi Ayçöri'nde herkes Emir'i seviyor. Emir de iyi bir karakter ama ben ilk başta Ahmet'i çok şey yapıyordum. Ama kitabın sonlarında Ahmet'in yaptığı salaklıklardan dolayı da nefret de edemedim ama çok da sinir oldum ve kitabı son on sayfasını açık söylemek gerekirse yirmi veya on sayfası bıraktım. İnşallah bir gün okuyacağım. Sinirle onu bıraktım. Bir iki sene <laughs> önce kalmış. Ama şu an merak da ediyorum. Bir bakabilirim. Ee, ama yine de Ahmet'i öper, Çağlar'ı öldürür, Işık'la da evlenirim. Evet, çok yani üçünü de seviyorum. Böyle bir şey oldu. Aslında Ahmet'i öldürüp Çağlar'la evlenip Işık'ı da öpmem gerekiyor. Evet, Ahmet'e çok sinir olduğum için böyle yapıyorum. Fikrimi değiştirdim. Evet. Çünkü çok salak şeyler yaptı. Çok salak şeyler yaptı.
Karıştırdım. Bir. Dur ya, iki tane çekmek olmaz. İki. Üç. Ee, birinci karakterim Lal, Sokak Nöbetçilerinden. İkinci karakterim Helin, yine Sokak Nöbetçilerinden. Ve üçüncü karakterim de Ege, üç bin üç yüz doksan bir kilometreden. Şimdi bu çok zor bir karar. Aynı zamanda da kolay bir karar gibi. Hani Lal'i seviyorum ama çok da ısınamadım. <sighs> Çok üzgünüm. Seni öldürürdüm. Helin'i öperdim. Ege ile de evlenirdim. Ege sözü deyince akan sular durur bir kere. Şimdi öyle bir şey yapamam. Özür dilerim Lal. Gerçekten çok özür dilerim. <sighs> Şimdi gerçekten zor seçimler. Ama asıl seçimleri ben göreceğim. Şimdi bir, iki ve üç. İlk karakterimiz Pars. Açık yerler ve dikizlerinden işte zor yere geliyoruz gibi hissediyorum. Lütfen bir tane daha Beyza erkeği olmasın. <laughs> Ee, ikinci karakterimiz Oğul, yere yakın yıldızlar uzaktan. Üçüncü karakterimiz de Açelya. Şimdi ben Açelya veya Pars'ı, yani Açelya Ada, e, adı Kelebeği Öldürmek o kitaptan, şu beyaz evren. E, o ikisini öldüremem. Üzgünüm. Oğul zaten ölü olduğu için onu bir daha öldürürdüm. Şu an aklıma o kitabın sonu geldi. Bu arada ben bot muyum? Sadece gözüm doldu, ağlamadım. Herkes ağladım dedi o kitapta. Üzücüydü evet ama ağlayamadım ya. Okulda okuduğum için olabilir muhtemelen. Ama mutsuzdum o gün genellikle. Kitabın sonu değişikti. Herkes öldü ya. İnşallah spoiler vermişimdir. Tamam, bunu atıyorum. Öldürdüm. Ee, Açelya yapar, Pars'la da evlenirim. Beyza erkeklere evlenir. Değil mi? <laughs> Hepsi çok iyi. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bir, iki ve üç. Defne on yedi numara. Abi açık yaram, yemin ederim iki ay falan oldu kitabı okuyalı. Yankı, Sokak Nöbetçileri. on yedi numarayı okuyun, psikolojinizi bozabilirsiniz arkadaşlar. Ama çok güzel kitap. Mine. Bu da şeyden, Beyza Aksoy, e, Alkoç'un No yirmi altıdan. <laughs> Bir an diyemedim. Şimdi hepsi de zor karakterler. Şimdi Yankı, yani Defne öldü ama öldürmek istemiyorum. Ne, nasıl bir şey bu bilmiyorum ama Defne öldüğü için Yine de öperdim diyeyim. Çünkü ya çok seviyorum. Ne bileyim, o kitapta benim Mine'yi öldürürdüm diyeceğim. Şimdi çok saçma bir şey olacak. Tamam, Mine'yi öperdim. Defne'yi öldüğü için yine öldürürdüm. Yankı'yla da tabii ki de eğlenirdim. Ama çok zor seçimler. Gerçekten devam ediyoruz. Ve bir, iki, üç. Bakalım ne çıkacak. Eylül. E, bu K K demişim. Yok. Ha, Kar Küresi. Allah'ım dedim, bakıyorum böyle şey gibi. Çiçek. Gençlik serisinden. Ee, N G Kabal'ın çok güzel kitap. sıfır bir sıfır bir hariç hepsini çok beğendim. Özellikle ben sıfır sıfırı çok beğendim. Genellikle sıfır üç sıfır üçü beğeniyorlar. Ben sıfır sıfırı çok beğendim. sıfır bir sıfır da güzeldi ama diğerlerine göre bilmiyorum. Diğerlerini daha çok sevdim. Koza. Ay burada durulur. Koza. Eğlenilir abi. Şimdi bunlar seçim yapmayalım zaten. İkisi kız. <laughs> Evet, Koza eğlenilir. Tamam. Çiçek. Öpüyorum. Eylül zaten öldüğü için yanında öldürmekte bir sakınca görmüyorum. <laughs> Güldüğüme falan bakmayın. Gerçekten kitap çok garip bir şey ya. Böyle ölüyorlar ya. Tamam. Ne dedim ben de bilmiyorum. Çok takmayın. Devam. Bir, iki, üç. Yok. Üç olmadı. Birini seçtim sayıyorum. Birini başka yerden seç. Bakmadım bu arada. Sadece şey. Bir seferde iki tane çekmeyeyim. Nil. Siyah Kuğu'dan ilk Beyza'nın okuduğum kitabı. Gerçekten şans eseri buldum ve sonra hayran oldum. Çok güzel ya. Kaç yıl önce keşfettim. dokuza geçerken sekizin yazında bulmuş ama o zaman. Yani çok seviyorum, anladın mı? Milas. Aa, onun şeytanlarından bu. Yine Beyza ve Efe. Efe nereden? Efe nereden? Çünkü birkaç tane Efe yazdım. Bu Efe hangi Efe? <laughs> Düşünmem gerekiyor.
A few moments later.
Söylemiyorum adını ya. No yirmi altı Efe. Milas, onun şeytanları ve Nil. Siyahku. Şimdi Nil'le Milas'ı ben öldüremem. Çok üzgünüm. Efe, sen zaten ölmüştün. O yüzden öl. Duygusuz gibi söylüyorum, yemin ederim. Yani Nil'i öperdim. Milas'la da evlenirdim. Nokta. Beyza erkeklerini çok seviyorum. En çok da göreceksiniz bence. K'da yazdım diye biliyorum. Öyle hatırlıyorum. Bir. Ay, hep iki geliyor bana. İki tane geliyor. İki. Üç. Kardeşim de bunlar kitap karakteri olduğunu bilmeden çekti dedi. Ne oluyor? <laughs> Ne, ne zannediyordu bilmiyordum. Kendi adı çıkıncaya kadar çekti. Harun, Sokak Nöbetçilerinden. Bence cevabımı biliyorsunuz az çok okuyanlar.
Mert Karantina'dan. Bayağı eski bir kitap. Ben hepsini okumadım bu arada ama çok güzel yine de. En güzeldi. Nazlı Gençlik serisinden sıfır sıfırdan. Şimdi Harun'u öldürürdüm. Bu net ve kesin bir karar. Mert'i karantinadan, e, Nazlı'yı öperdim. Mert'le de evlenir. Komik. Çocuk yani. Bıraktı komik. <laughs> Tamam, devam ediyorum. Ama çok şey yapmayın. Okuyalı bayağı oldu. Ortaokulda okumuştum. Bir, iki, üç. Hep üçüncüden başlıyorum. Mutlu. Sokak nöbetçilerinden. Ben niye böyle duruyorum? Dik dursana kardeşim. Barış bu şeyden de. on yedi numaradan. Ee, Dolunay'da Gençlik serisinden. Şimdi ee, ya Mutlu'yu çok seviyorum. Öldüremem ben onu. O yüzden Dolunay'ı da öldüremem. O kadar acılar çektiler kardeşiyle. Asıl Çiçek çekti de. Acı karşılaşması yapmayalım. Yani Dolunay'ı da öldüremeyeceğim. Kusura bakma Barış. Seni de öldürüyorum. Defne ile Aslı'nın yanında mutluluklar. Buraya böyle bir acılı müzik koyabilir miyiz? Barış'ı öldürüyorum. Dolunay'ı öpüyorum. E, Mutlu'yla da eğleniyorum. Evet. Salla. Bir, iki, üç. Üçünü bir yana çektim. Alper. Bu Ölüm, Ölüler Konuşamaz kitabından. Sedef Yaralı Hasar'dan. Ve Ezel sıfır sıfırdan. Şimdi Alper'cim seni öldüreceğim de, e, Gökçe'ye kavuşman için. <sighs> Aslında Sedef'i de, ama Sedef'in çocuğu, onun da var. Alper'i Gökçe'ye kavuşması için ne kadar istemesem de, yoksa Sedef'i mi öldürsem? Yaralı Hasar'dan. Çok zor bir karar ama öldüremeyeceğim Alper'i ya. Sedef seni öldürüyorum. Alper'i öpüyorum. Ezel'le de evleniyorum. Çok güzel bir karar gerçekten. Salla. Bir, iki, üç.
Gökçe Ölüler Konuşamaz'dan. Bir tesadüf mü? Gökçe bana kızmadı umarım. Gerçi öldürmedim. Ha ama. Ha, Burak Karantinadan. Ve Varis. Varis hadi. Allah'ım. <laughs> Varis'le kesinlikle evlenirdim. Bunda bir soru bile tanımıyorum. Tamam mı? En sevdiğim erkek karakteri olabilir. Kesinlikle o. Gökçe zaten öldüğü için onu öldürürdüm. Ah be Gökçe. Burada öperdim. Evet. Sallamaya devam. Varis çok Varis bu arada şey, kelebeği öldürme karakteri. Üç tane yine çektik. Yine dik dursana karşım. Ali on yedi numaradan. Tamam, devam edelim. Ee, Liva Açık Herhalde kişilerinden ve Ali, Ali dedim. Ve Sahra Ayçören'den. Şimdi ben Ali'yi öldüreyim hadi. Şey, öldüreyim. Öldüremiyorum. Öldüremiyorum. Ee, Sahra'yı öldürüyorum. Tamam mı? Neden olduğunu hiçbir fikrim yok. Çok zor bir seçim olmuş. Ben Liva'ya dokunamam. Tamam mı? O zaten zor hayatla başa gel, zor yaşıyor. Hani anlatamayacağım, tamam mı? <laughs> Şu an bütün kitabı özetlersem çünkü videoda çok uzayacak. Sahra seni öldürüyorum. Kusura bakma. Bakar mısınız burada doldu şeyler. Ali ile evleniyoruz. Ve Liva ile yapıyorum. Evet, Liva'yı öldüremem. Öldürürsem Paris'ten kurtulamam. Şöyle yine karıştırıyorum. Önder Sarca Sokak Nöbetçilerinden. Bence cevabı şu an bayağı aldınız. Ee, Emir. Bu da Ayçören'den. Ve Kuzey Yaralısar'dan. Şimdi Önder'i kesin öldürüyoruz, tamam mı? Öldürüp üzerine yani öldürüyoruz, tamam mı? Ee, Emir öpüyorum. Kuzey'le de evlenirim. Ben zaten ilk başta da Kuzey'i başka karakter istemişim. Bunu sanmayan yoktur ama Kuzey'i nedense yorum hep Kuzey'den yanaydı. Yine de Alaz'ı bir şekilde kabullendim. Alaz da eşimde yalan yok. Salla. Ay. Peki. Bitiyor bakın. Yani bayağı yapmışım ben. Az gibi gelmişti. Ama çok yapmışım. İki video bile çıkarmış bundan. Alena.
Mert, Düşman Okullar'dan. Alena, Onun Şeytanları. Koray da şeyden on yedi numaradan. Şimdi Koray'ı öldürürdüm. Ee, Alena'yı öperdim. Mert'le de evlenirdim. Alena da evlenirdim. Olabilir. Çok seviyorum kendimi. üç. Bu arada ben sayıları tam ayarlamamış olabilirim. üç üç. Onu hiç bilmiyorum. Umarım doğrudur sayı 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 sayısı. Evet. <laughs> Beste Gül Yıldızlar Uzak. Hakan Ölüler Konuşamaz'dan. Yorum yok. Bartu. Sadece Sokak Nöbetçileri. Şimdi Beste'yi öldürmeyeceğim. Hakan'ı öldüreceğim. Ölsün. Nokta. Ee, tabii ki de Beste'yi öper. Bartu'yla da evlenirim. Şimdi tekrar sallayalım. Üç tane. Pamir. Bence cevabı anladınız. Evet. Ee, Melih. Kar Küresi'nden. Pamir şey siyah kuğu bu arada. Anıl da şeyden on yedi numaradan. Şimdi Pamir'le net evlenirdim. Ee, Melih zaten öldüğü için öldürürdüm. Çok kusura bakma canım. Bir de ben bıçakladım. Ee, Anıl'la da Anıl'ı da öperdim. Evet. Sallıyoruz. bir, iki, üç. Son üç tane kaldı sayıyorum. dört tane kalmış. O da öyle. üç taneyi son almayayım diye yaptım. Sayın. <laughs> Ee, Yaralasar Yiğit. Efe Yaralasar'dan. Hep Yaralasar kalmış sona. Onur karantinadan. Şimdi biraz zor kararlar. Efe, seni çok seviyorum ama öldürürdüm. Ee, Onur'la evlenirdim ben. Onur biraz kararsız. Bence Yiğit daha güzel bir sana. İkisi de benziyor aslında. Bilmiyorum. Hadi Onur'la evleneyim, Yiğit'i de öpeyim. Öyle olsun. Şurada dört tane kaldı. Üçünü alıyorum. Bir, iki, üç. Hera. Çemberin altında. Asır on yedi numara. Benim ağladığım, baya baya çeşitli aldığım kitap gerçekten. Zeynep de karantina. Şimdi Asır öldü ama yine de öldürmek istemiyorum. Evlenirim. Hera'yı Zeynep, Zeynep'i öperim. Hera'yı da öldürürüm. Çağlar'ı öldürdüm ya. Çok dağılmaz nerede. Son bir tane kalmış. Onu da öylesine açalım. Bu da hepsini yaparım mı diyeyim. Ne diyeyim bilmiyorum. Kim çıkacak onu da bilmiyorum.
Alaz çıktı yaralı Serdan. Ee, sen de tek kaldın. Artık seninle de evlenelim diyoruz ve kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Böyle videoların devamı için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben çok eğlendim. Umarım eğlenmişsinizdir. Video fikirlerinizi yorumlara belirtebilirsiniz.